Hoş geldiniz. Bugünkü videomda Türkçe olarak neden biz insanların herkese tolerans ve hoşgörü göstermesinin önemini söyleyeceğim. Şimdi geçtiğimiz yüzyıllarda Osmanlı'da her tür ırk, dil ve din yer almaktaydı. Zaten ister istemez politik olarak da olsa hoşgörü şart haline gelmişti. Örneğin İspanyol Reconquistası, yani yeniden fetih anlamına gelen bu olay, Sefarad Yahudilerini İber Yarımadası'ndan kovmaya yol açmıştır. Bu Yahudilerin birçoğu ikinci Mehmet zamanında Selanik'e yerleştirilmiştir. O dönemlerde de zaten çoğu Hristiyan ülkelerin anti-Yahudi politikalar sergilemekte olduklarını da biliyoruz. Osmanlı'da bile hoşgörü bir yere kadar Yahudilerin askerlik ve din adamı olmalarına mani olacak kurallar empoze edilmiştir. Yani bu demek oluyor ki Yahudilerin yüksek bir mevkiye ulaşamadıkları için bir şekilde geçindirmek için ticaretle uğraşmaları gerekiyordu. Bu sebepten de hala bazı Yahudilerin parayla olan ilgilerini görebiliyoruz. Osmanlı büyüdükçe zaten yönetmesi zorlaşıyordu ve ülkede çok türden destabilizasyon ve yozlaşmaya yol açmıştı. Ve sebep olarak da Osmanlı'daki çoğu ırklarda milliyetçiliğe yol açmıştır. Hatta bu milliyetçiliğin bir türü hala bazı insanlarda mevcuttur. Örneğin hala o bakın işte Osmanlı torunuyuz, yok şöyle yok böyle, alakası yok abi. Şimdi Osmanlı bir aile, bir hanedan. Biz o hanedandan olmadığımız için biz de herkes gibi Osmanlı'da yaşayan basit halkın soyundanız. Neyse, tarihle bu kadar uzattım yeter. İleride istek üzerine daha tarih içerikli videolar hazırlayabilirim. Bu konu hakkında kitap önerisi yapayım size hemen. Osmanlı Hoşgörüsü adlı bir kitap tercih öneririm. Neyse biz konumuza dönelim. Tolerans çoğu şeyde kullanılabilir. Örneğin politik hoşgörü. Farklı bir partiyi destekleyen biriyle arkadaş olmak mesela. Sırf o partiye destek verdiği için bir insanın yüzüne bakmamak sizce doğru bir şey midir? Hadi biraz daha masumlaştırayım. Başka bir takım tuttuğu için insan tavır sergilenebilir mi? Bakın, iki bin yirmi bire geldik ve hala biz Türkler olarak birbirimizi dışlamanın yollarını buluyor ve nefret geliştiriyoruz. Halbuki hoşgörü sağlansa ne kadar da güzel olacağız. Siz ne düşünüyorsunuz bu konu hakkında? Ben Polikrat ve her zaman dediğim gibi geleceğimiz geçmişimize bağlıdır.